Hoş geldiniz. Şimdi bugün altmış dakikada biraz sanayi ve O S B'leri masaya yatıracağız. Daha doğrusu O S B, e, arazi, arsa, e, finansmana erişim, enerji maliyetleri, istihdam, bunları bir konuşacağız. Bir sıkıntı var mı yok mu? Hemen konuklarımı e, takdim edeyim. Bandırma Organize Sanayi Bölgesi Başkan Vekili Korgun Şahin, stüdyo konuğumuz. Korgun Bey hoş geldiniz.
Merhaba.
E, ve Adnan Ünverdi, Gaziantep Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Ve Nadir Küpeli, Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Nadir Bey hoş geldiniz. Antep e, bölge yani hektar olarak en büyük Türkiye'nin e, O S B'si. Şimdi Nadir Bey'in de bahsettiği gibi burada arsa bulunması, işte yatırımcının gelip e, nasıl bir yol izleme, yani daha doğrusu nasıl sorunlarla karşılaştığı, kolaylıklar.
Evet.
Bunları bir sizden de dinlemek isterim ben. Orada durum ne? Arazi, arsa konusunda rahat mısınız? Bürokrasi nasıl işliyor? Daha kolay ne yapılabilir? Üretim, istihdam ve ihracatın daha arttırılması ve istihdamın tabii. Buyurun Adnan Bey.
Çok teşekkür ediyorum bu fırsatı da tanıdığınız için. Ee, özellikle tabii ki Gaziantep sanayi şehri ve yaklaşık yüz altmış alanda üretim yapan bir şehir Gaziantep. Bu binlerce ürüne tekabül ediyor. Ve sanayi şehrinin olması sebebiyle de e, daha fazla alana ihtiyacımız var. Ancak şu anda e, kurulmuş ve kurulmakta olan on bir sanayi O S B e, bölgemiz var. Ve hala hazırda e, şehir merkezinde çalışan beş tane O S B'nin yanında biz altıncı O S B'yi de açıyoruz. Ve altıncı O S B'de yaklaşık on milyon metrekare gibi bir alanı orada O S B'ye kazandırmış olacağız. Yine e, ayakkabı sana, e, sanayiye özellik olarak da e, burada nitelikli bir O S B kurulum çalışmalarımız devam ediyor. Tam bu noktada söylemek istediğim şu. Mera vasfını yitirmiş olan arazilerin bir an evvel O S B'ye kazandırılması ve burada üretim yapmamız gerektiği inancındayım. Çünkü genç nüfusa sahip ülkemizin daha fazla sanayileşmesi, burada daha fazla istihdam sağlanması ve sektörlerin de bu alanda kendi kendilerine yetiştirmesi lazım. Çünkü bir ayakkabı sektörü bizim parlayan yıldızımız Gaziantep'te ve bu sektöre bir an evvel O S B kazandırmak anlamında uzunca süredir çalışmalar yürütüyoruz. Ve sekiz yüz seksen bin metrekare alan üzerinde ayakkabı O S B'yi kuruyoruz. Artık dağıtım aşamasına geldik. Yine Gaziantep'le Kilis arasında ortak bir O S B kurulum çalışmamız var. Sonuna yaklaştık Allah'a şükürler olsun ve yakın zamanda orada da altyapı ihalelerini yapmak suretiyle orayı da O S B olarak bir an evvel açacağız ki devletimiz burada İskenderun limanına da bir yol açma hazırlığında planlamasını almış durumda. Düşünün yani şu anda Gaziantep'in Bu beş O S B'si yaklaşık otuz yedi milyon metrekare bir alanı kapsıyor ve Türkiye'nin en büyük O S B'si. Bunun yanında bir on milyon metrekare daha açıyoruz. Ama yeni açılacak Kilis Gaziantep arasındaki O S B yaklaşık kırk beş milyon metrekarelik bir alanı kapsıyor. Yani buradaki şartları bir an evvel dağıtıma geçtiğimiz zaman inşallah O S B ile ilgili bir sorunumuz, arazi anlamında sorunumuz kalmıyor. İnşallah dağıtımını yaptığımız takdirde de Gaziantep'te çok daha farklı e, ivmeler kazandıracağına, uluslararası yatırımcılara en azından Orta Doğu'ya açılan kapı durumunda olan Gaziantep'e çekeceğimize inanıyorum.
Adnan Bey, buyurun efendim. Şimdi O S B'lerin en büyük problemi bürokrasi, arazi, enerji mi? İstihdam, böyle sayabiliriz. Siz de durumu öğrenmek isteriz. Bir de bu e, sizin O S B de çok büyük. Verdiğiniz rakam otuz yedi, on daha kırk yedi, kırk beş daha gelecek. doksan iki milyon metrekare olacak. Tabii bunun içerisinde de ulaştırmak için Antep'ten bütün dünyaya bir şey gerekiyor herhalde. Buyurun, sizden de söz alacağım ben bu konularla ilgili.
Şimdi tabii bu sözüme başlamazdan önce başkanlarım tüm söylediklerine de katılıyorum. Öncelikle sanayi anlamında tamam, sanayi ne kadar bizim için önemliyse tarım alanları da o kadar çok önemli. Tarım alanlarının verimli şekilde işletilmesi ve gün koşullarında daha verimli tarım yapılabilmesi hepimiz için çok önemli olduğunu şu son gelişmelerle de görmüş olduk. Bu nedenle özellikle O S B alanlarının tarım dışında kalan alanlarda kurulması hepimizin vazgeçilmezi. Gaziantep Sanayi Bölgesi O S B özellikle ilk beş O S B'nin toplamında çalışan iş gücü sayısı Türkiye'nin en fazla iş gücü barındıran bölgesi. Ancak nitelikli iş gücü konusunda Türkiye'nin her tarafında sorun olduğu gibi Gaziantep'te de biz bu sorunu fazlasıyla yaşıyoruz. O nedenle iki bin on yedi yılından başlayan bir çalışmamız var. Gaziantep Sanayi Odası olarak bir e, mesleki eğitim merkezimizi kurduk o tarihlerde. Meslek edindirme merkezimizi kurduk ve burada iş bilmeyenlere iş öğretiyoruz veya kendini geliştirmek isteyenleri geliştiriyoruz. Ayrıca M Y K belgesi vermek suretiyle de onları iş piyasasına kazandırıyoruz. Bu anlamda şu ana kadar da on binin üzerinde kişiye bu alanda biz eğitimlerimizi verdik ve vermeye de devam ediyor. Çeşitli projelerimizle de nitelik kazandırmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bununla beraber model fabrikayı kurduk Gaziantep'te. Model fabrikamızda da şu ana kadar çok güzel gelişmeler yaptık. Çünkü artık çağımız dijital.
ve verimlilik üzerine kurulu bir sanayi yürütmek durumundayız. Burada da yalın üretim tekniklerini öğretip ve dijitalleşme yolunda da firmalarımızı yönlendiriyoruz. Bu tür danışmanlık çalışmalarını da model fabrikamızda yürütüyoruz.
Evet. Peki bu istihdam ve enerji konusunda durum ne sizde?
Evet, istihdam ve enerji konusu özellikle hemen son günde gelen yüzde elli oranında enerjideki artış, doğalgazdaki artış tabii ki hepimizi şaşkınlığa sürükledi. Çünkü bu arzu ederdik ki, evet son dönemlerde pandemi, pandemiye bağlı olarak en son Rusya-Ukrayna savaşı, bu kısımlarda hakikaten sanayiciyi zorlayan şeyler var. Ama biz üretmek zorundayız. Biz ürettiğimizle ihracat yapmak durumundayız, istihdam sağlamak zorundayız. Çünkü bir taraftan benim güvenlik güçlerim bu vatan için elinden geleni yaparken biz de sanayici olarak elimizden geleni bu alanda yapmaya çalışıyoruz. Daha fazla üretmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bir anda yüklenilen bu zamlar sanayiciyi şaşırttı. İsterdik ki bu birkaç aya yayılsaydı. İsterdik ki bir öngörülebilirlik olsaydı ve bizim sürdürülebilirliğimizi daha ilerilere taşımış olsaydı. Çünkü sanayi olarak yeşil sanayi devrimine ayak uydurmak durumundayım. Bir taraftan, bir taraftan sürdürülebilirliğimi sağlamak durumundayım. Bunlar için de zaman e, harcamam gerekiyor. Bunlar için çalışmam gerekiyor. Bir andaki tabii ki enerjideki bu bir andaki artış bizi de şaşırttı. Zamlar tabii ki küresel etkilere bağlı olarak bir şeyler olmak durumunda. Bizi zorlayan şartlar var ama bunları sürüye yaymak durumundayız veya devletin bu anlamdaki desteklerini bekliyoruz.
Adnan Bey buyurun. Yani, yani derdimiz tabii şey, e, enerjiyi güzel, iyi kullanmak, teknolojiyi kullanmak, ihracatı yaparken birim bazında da arttırıp ama katma değeri de yüksek olup e, e, bunu iki yüz elli milyar dolar değil bir trilyon civarına çekmek.
Tabii,
Adnan Bey buyurun.
tabii ki e, kesinlikle inşallah bu e, özlenen tabloya da ulaşmayı hepimiz arzu ediyoruz. Ama bunun sonucu eğitime dayanıyor. Biz burada üniversite sanayi işbirliğini bir türlü istenilen düzeyde kuramadık. Bakın şimdi İstanbul, Ankara çok daha fazla katma değerli ürünler üretebiliyorlar. Savunma sanayisinde geliştiler ve en azından nasıl birliktelik yapılabileceğini öğrendiler. Bizim bölgelerde ise, Türkiye'nin birçok bölgesinde ise üniversite sanayi işbirliğini sağlamamız lazım.
Evet, makineyi dışarıdan alabilirsiniz. Yüksek teknoloji ürünler üretmek üzere makine getirebilirsiniz ama bilgiyi, bilgiyi kendimiz sağlamamız gerekiyor. Çocuklarımızı yetiştirirken çok daha farklı yetiştirmemiz lazım.
Evet.
Ezbere dayalı değil.
Evet.
Onlardan çok daha farklı yararlanmamız gerekiyor. İşte bu noktada eğitimi eğer ön plana alabilirsek ve inanıyorum ki çok daha katma değerli ürünler üretebiliriz.
Hı. Evet.
Buyurunuz, yani bu ülke üretmedi mi SİHA'yı e, ve savunma sanayisinde birçok şeyi bu ülke üretti.
Evet. Evet.
Yani biz hala bunları yapabilecek gücümüz var.
Var işte, hızlı gitmeliyiz biraz.
Ama bunların ötesinde bir de devlet planlama teşkilatımız vardı önceden. Ne yapıyorduk? Ürünlerin hepsinin, yani komşuya bakarak imalat kurma olayı değil. Yeni, daha farklı, kimsenin yapmadığını, daha fazla kazanç elde edebileceğimiz yönlere doğru yönlen, e, ürünlere doğru yönlenmemiz gerekiyor. Teşvik mekanizmasını buna göre kurmamız gerekiyor. Hala hazırda bir sektöre yoğunluk varsa o sektörü teşvik etmekten ziyade farklı alanları teşvik etmemiz gerekiyor. İşte bu anlamda da Devlet Planlama Teşkilatı bizler için çok önemli.
Evet.
Biz sanayi kuruluşları ne kadar sanayi kuruluşu olduğunu veya hangi sektörde ne kadar yığılma olduğunu bulmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Biz bunun için de sanayi odalarının verilerinin bir an evvel toparlanıp teşviği de buna göre düzenlememiz gerektiğini düşünüyorum. O zaman biz katma değerli ürünlere doğru yönelebiliriz. Ben herkesin yaptığını değil, kimsenin yapmadığını ürettiğim takdirde daha fazla para kazanabilirim, daha fazla istihdam yapabilirim, kazandıkça daha fazla üretime yönelebilirim.
Peki Adnan Bey, sizden de bir iki cümle alayım bu dış açığıyla ilgili. Bugün hazır e, almışken bu O V P'yi.
Teşekkür ederim. Şimdi e, açıklanmış olan orta vadeli programda hükümetimizin öngörülerini ele aldık ama ben bir sanayici olarak ben bu sanayici gözüyle bakmak istiyorum. Benim şu anda sanayici olarak sorunlarım nedir? Bir, finansmana erişim hakikaten şu anda bizi zorluyor. Enerjide bir şekilde e, zamana yayarak keşke bu zamlar gelmiş olsaydı ama şu saatten sonra sürdürülebilirliğimi sağlayabilmem için daha uzun vadeli programın yapılması ve benim öngörümün artırılması lazım. Ki ben çalıştığım müşterime fiyat verirken bir şekilde önümdeki bir iki ayı görmem lazım. Eğer bunları görebilirsem benim üretim yapmaya zaten devam ediyorum, niyetim var.
Evet.
Bunlar sağlandığı takdirde biz üretmeye devam edeceğiz. Ve ihracat yapmaya devam edeceğiz.
Evet.
İhracat yaparsam istihdamı da o şekilde artırmış olacağız. Bu anlamda da ihracatın artırılması için öngörülebilirliğin artması lazım. Merkez Bankası, Bankamızın da buna göre öngörülerde veya planlaması yapması gerektiğine inanıyorum.